Ne yaptın kızım? Konuştun mu kardeşinle? Nuh diyor, peygamber demiyor değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Kim Nuh diyor peygamber demiyor? Ha? Anam mı istedi benimle konuş diye?
Gülüm, benim sana söylediğim ne varsa hep kendi inandığım şeylerdi.
Vallahi bravo. Vallahi bravo. Ben size ne diyeyim ya, bravo. Vallahi çok, yani çok güzel oldunuz.
İstedim ne var? Ablana dedim evlenme konusunu, o da bana hak verdi. Sen de şu inadından vazgeç kalan ya.
İnat mı? İnat mı? Ben mi inatçıyım? Ya ben sana kaç kere söyledim istemiyorum diye ya. Ya kaç kere benim için o defter kapandı demedim mi ben sana? He? Benim için söz konusu bile olamaz demedim mi? Sen hala benim sana bunları dememe rağmen bana konuşsun diye ablamı yolluyorsun. Bir de ben mi inatçıyım ha?
Taner, gülüm kurban olayım bir sakin ol.
Taner, evladım, bak ben sana dedim. Ben yetemiyorum. Ablan da bak demiştir. O da istese de bakamaz senin çocuğuna. Onun da evi var, yurdu var, çocukları var. Bak sen kabul etsen de etmesen de bu gerçeği. Eninde sonunda evlenmek zorundasın oğlum. Ha bugün ha yarın. Bak sana kız da buldum. Ha bir şans ver şu kıza. İyi bir kız, eli yüzü düzgün. Sana da çocuğuna da gül gibi bakar. E, Yasemin'i beğenmedim diyorsan başka bir kız bakarım sana.
Hala beğenip beğenmemekten bahsediyor ya. Vallahi delireceğim ha. Ya bak sen inanmasan da ben mutluyum ha hayatımdan. Sen niye benim bu kadar üstüme geliyorsun? Hayır niye bu kadar beni sıkıyorsun ya? Ben zaten daha yeni toparlamaya çalışıyorum. Sen niye benim bu kadar üstüme geliyorsun?
Sen mutlusun da bir sor bakalım ben mutlu muyum? Sen ananı hiç düşünüyor musun?
Ne demek bu? Ha? Ne demek bu?
Taner, gülüm hadi bunları daha sonra konuşalım değil mi?
Dur hele dur. Sen kolay mı sanıyorsun anasız bir bebeğe bakmak? Ha söyle bakalım. Sen sabahın köründe çıkıyorsun, akşam ne zaman geleceğin belli değil. Bazen hiç gelmiyor. Ben bir başıma koşturuyorum evin içinde. Bebeğin yemesiydi, içmesiydi, beziydi. Tamam torunu, helali hoş olsun bakarım. Ama benden sonra ne öğreneceksin sen? Ha? Yapabilecek mi bütün bunları?
Sen ben bakamam diyorsun yani ha?
Taner.
Yok yok bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika dur sen ben bakamam diyorsun yani anladım ben anlayacağımı tamam mı? Helal hoş olsun baktın. Doğru ben düşünemedim kusura bakma şey yapamadım akıl edemedim. Ama bak bundan sonra biz sana yük olmayacağız tamam mı? Yük olmayacağız bundan sonra.
Ne yük olması oğlum, ben öyle mi dedim?
Taner kurban olayım bir sakin ol ya.
Ya oğlum.
Taner. Gülüm ya kurban olayım bir dur hele ya. Ha? Ya hemen kırıp geçme ne olur yarın sakin kafayla düşünürsün değil mi?
Yok abla yok düşünecek bir şey kalmadı. Biz size zaten fazlaca yük olmuşuz yani. <laughs> Ne düşüneceğiz ki?
Oğlum sen beni yanlış anladın.
Yok ana. Ben seni çok doğru anladım. Her şey kafamda oturdu. Ama bak, bundan sonra merak etmeyin. Bir sıkıntı çıkarmayacağım size. Bulacağım bir çaresini. Maalesef.
Oğlum nereye gidiyorsun oğlum?
Taner!
Oğlum!
Hayırdır inşallah bu saatte. Kim o?
Benim anne.
Taner. Oğlum hayırdır?
Anne bu gece misafir kabul eder misin?
O nasıl soru ya? Geçin buyurun. Üşümüştür benim oğlum da. Hadi hadi geçin geçin. Hadi.